Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım gününüz çok güzel geçmiştir. Bu haftanın en iyi günüydü bugün. Sizin için de umarım böyle geçmiştir. Gerçekten verimli bir gün olmuştur. Artık haftayı yarıladık bile. Çarşamba gününe artık geldi sıra ve Temmuz ayının da son gününü yaşayacağız. Dolayısıyla yazının da ortasını geçtik bile, artık son yaz ayı bizi bekliyor. Zaman çok çabuk geçiyor değil mi? Siz de hissediyor musunuz bunu bilmiyorum ama ben böyle son zamanlarda bunu çok hissettim. Hadi gelin bakalım bu çarşamba nasıl bir gün? Ben başta söyleyeyim, fena bir gün değil ama sabah saatlerde biraz zorlayıcı etki var. Ama her şey sırayla. İlk önce numerolojiden başlamak istiyorum. 31 Temmuz Çarşamba gününü konuşuyoruz ve 31.7.2024 tarihi karşımıza bir sayısını çıkartıyor ki bunun anlamı bir demek, yeni bir başlangıç demek, bireysel olmak demek, kendini göstermek demek, ortaya çıkmak demek. Biraz da bir sayısının böyle koç burcunun enerjisi vardır. Dolayısıyla cesaret demek, adım atmak demek, harekete geçmek demek ve çok önemli bir özellik daha, liderlik etmek. Dolayısıyla bugün, bu çarşamba günü bütün bu saydığım konularda aslında bazı gelişmeler olabilir ya da bizim belki de kendi içimizde keşfetmemiz gereken ya da ortaya çıkartmamız gereken özellikler bunlar olabilir. Biraz daha cesur olmak, biraz daha harekete geçmek, kendimizi bireysel olarak ortaya koymak, belki de yaptıklarımızı sergilemek, anlatmak dışarıya, karşı tarafa gayet iyi olabilir. Tabii yeni başlangıçları da anlatıyor burada ama bu hafta sonu asıl yeni ay gelecek meydana ve o hani yenilik enerjisi asıl o zaman tabii ki çalışmaya başlayacak. Fakat yine de bazen yeni başlangıç yapabilmek için bir ön hazırlığa ihtiyaç duyarız. İşte bu çarşamba günü biraz da bu tarz konularıyla alakalı. Evet, yeni ay enerjisine yavaş yavaş girmeye başladık bile, bu çarşambadan girmeye başlıyoruz. Aslında benim de sizin için bir an önce yeni ayla alakalı video çekmem lazım. Fırsat olursa niyet ediyorum şimdiden. Umarım yarın hazır eder. Sizinle linki paylaşırım. Ama şimdi çarşamba konumuza gelirsek eğer, asıl hafta sonu meydana gelecek olan o yeni ayın, o yenilik enerjisinin çalışması için bir ön hazırlığa ihtiyacımız olabilir. Ve bu ön hazırlık için işte çok doğru enerjiler bu çarşamba günü çalışabilir sevgili dostlarım. Peki astrolojik anlamda neler söyleyebilirim size? Videonun başında söylediğim gibi günün ilk yarısında bilhassa sabah saatlerde biraz zorlayıcı bir enerji var gökyüzünde. Nedir bu? Ay ve Satürn arasında bir kare açı oluşacak sevgili dostlarım. Bu da bizi ruhsal anlamda biraz sıkıştırabilir. Baskı altında hissedebiliriz.
Biraz depresif hissedebiliriz. Bunun sebebi de aslında şimdi duygularla alakalı olduğu için ay duygusal anlamda böyle sevilmiyormuşuz gibi hissedebiliriz. Değersiz hissedebiliriz. Belki de bir şekilde bir takım olaylar günün ilk yarısında özellikle bizi bu şekilde hissettirebilir. Satürn sorumluluk almayla alakalı ve şu anda retroda Satürn ve Jüpiter arasında gitgide yaklaşan bir kare açı var. Ağustos ayında özellikle çalışacak ama bir böyle uzaktan uzaktan onun artık böyle sesi gelmeye başlıyor o enerjinin. Dolayısıyla çok karmik bir dönemi anlatıyor. Zaten Ağustos ayı böyle bir ay olacak. Ama şimdiden artık böyle uzaktan onun sesini duymaya başlıyoruz. Dolayısıyla Satürn hazır retrodayken bize aslında geçmişi hatırlatmaya çalışıyor. Geçmişte yaptığımız belki hataları, belki yanlışları, belki de düzeltmek için bunun için bazı fırsatları da bulabiliriz bu anlamda. Ama dediğim gibi günün ilk yarısında birazcık o enerjiyle yüzleşme zamanı olabilir. O yüzden kolay olmayabilir. Sorumluluklar yükleyebiliriz sırtımıza. Biraz böyle mecburi bir şekilde olaylar gelişir ve bunu yapmak zorunda hissedebiliriz. Biraz böyle bir enerji var. Fakat günün ikinci yarısında özellikle akşama doğru enerjiler değişiyor aslında. Bulutlar açılıyor. Neler var gökyüzünde akşama doğru? Ay Şiron'la ve Venüs'le çok güzel destekleyici açılar yapıyor. İşte burada öğleden sonra akşam saatlerde burada özdeğer duygumuz aslında yerine geliyor artık. Kendimizi daha değerli hissedebiliriz. Karşıdaki insanlar bize bu şekilde hissettirebilir. Belki de bu da gayet keyifli olabilir. Burada tabii ki Venüs söz konusu olduğunda ikili ilişkiler konusu tabii ki ön planda olabilir bu anlamda. Ama çok dar da tutmayalım. Aslında konuyu çok geniş tutmamız lazım. Çünkü Venüs'ten bahsettiğimizde genel anlamda sevgi dilinden bahsediyoruz. Dolayısıyla evet, akşam saatleri özellikle çok daha empatik olabileceğiz. Başkasının duygusunu çok daha kolay okuyabileceğiz, anlayabileceğiz ve bu sayede çok daha güçlü bir iletişim kurabileceğiz. Daha güzel bağlar kurabileceğiz. Bu da gayet güzel. Orada Şiron'un da destekleyici bir açısı var ayıyla. Dolayısıyla yine burada şifa enerjisinin de bu yönde özellikle çalışacağını söyleyebilirim. Özellikle değer, değersizlik duygularıyla alakalı bu tarz konularda şifa enerjisi çalışıyor olacak. Akşam saatleri bu anlamda gökyüzü bize çok güzel fırsatlar sunabilir. Şiron'un da orada retro olması, keza hani Satürn de retro, demin bahsetmiştim. Gerçekten gökyüzünde artık böyle karmik vurgular çok daha belirgin olmaya başladı.
İşte Şiron'un da burada retro olması yine böyle geçmişte aldığımız travmalarla alakalı, geçmişte aldığımız yaralarla alakalı bir şifa enerjisinin çalışma ihtimalini gösteriyor aslında. Umarım hepimiz için gerçekten bu güzel etkiler belirgin olur. O şifa enerjisinden hepimiz faydalanabiliriz sevgili dostlarım. Videoyu tamamlamadan önce gece aslında sabaha karşı Ay ve Neptün arasında gerçekleşecek olan kare açısından da bahsetmek istiyorum. Bu da önemli bir enerji aslında bakacak olursanız. Evet, sabaha karşı 5 sularında olacak. O saatlerde hepimiz uyuyoruz aslında ama uyumayanlar için uyarmak istiyorum. Şimdi Ay Neptün karesi hayal kırıklığı ile alakalı çalışabilir. Burada Neptün'den bahsettiğimiz için sisli puslu bir doğadan bahsediyoruz aslında. Önümüzü çok net göremediğimiz bir etkiden söz ediyoruz aslında. Dolayısıyla burada biraz dikkatli olmak lazım. Mesela dolandırma vakalarına karşı bir yalan ya da ne diyelim aldanma, aldatılma gibi enerjilerine karşı dikkatli olmakta fayda var. Bu gece birazcık bu anlamda sıkıntılı olabilir. Bir de Ay Neptün karesiyle birlikte biraz böyle zihnimiz de aslında biraz bulanık olabilir. Şöyle ki unutkanlığa mesela sebebiyet verebilir. Ya da hayal kurmak çok güzeldir ya. Ama bazen aşırı hayal bizi gerçekten uzaklaştırabilir. İşte burada gerçeklik ve hayal arasındaki o farkı, o çizgiyi zaman zaman kaybedebiliriz. Buradaki algımız zayıflayabilir. Buraya dikkat etmek lazım. Ne gerçek ne değil. Buraya bir dikkat edersek iyi olur aslında. Beslenmeye dikkat etmek gerekiyor. Özellikle gece için söylemek istiyorum. Hani çarşambadan perşembeye bağlayan gece zehirlenme vakaları, sıvı tüketimi burada önemli. Alkol gibi şeylere mesela burada uyarmak istiyorum size. Çok zararlı etkiler ortaya çıkabilir. Bağımlılıklarla alakalı bir enerji çalışabilir ve yine böyle depresif bir ruh haliyle alakalı bir enerji çalışabilir. Ama tabii ki bu gece saatlerde olacağı için demek ki neler söyleyebilirim. Bütün bunlardan uzak durmak adına aslında en iyi ne olur biliyor musunuz? Erkenden yatmak aslında. Böylece hem güzel güzel uykumuzu alırız hem de bu negatif etkileri pas geçmiş oluruz. Ama şaka bir yana, İşin içinde Neptün olduğu için de bu arada şeye de dikkat etmek lazım. Rüyalara dikkat etmek lazım. Özellikle orada 5 sularında gerçekleştiği için böyle sabaha karşı göreceğimiz rüyalar, aslında kabuslar görebiliriz. Karman çorman rüyalar görebiliriz. Ancak yine de Neptün'den dolayı bunu söylüyorum. Burada mesaj içeren rüyalar da olabilir. Böyle ilginç sembolikler içeren rüyalar da görebilirsiniz. Bunu da söyledikten sonra videomu ben burada tamamlayayım. 31 Temmuz Çarşamba gününü konuştuk. Günün ilk yarısı biraz zorlayıcı olsa da günün ikinci yarısı gayet güzele benziyor. Gece de erken yatmayı başarırsak günümüz şahane geçmiş olur böylece sevgili dostlarım. Ama eğer siz de diyorsanız ki ben bu çarşamba gününün en iyi, en yüce olasılığını yaşamayı seçiyorum diyorsanız eğer, biliyorsunuz ne yapmanız gerekiyor. Instagram hesabımda bu videodan hemen sonra ayrı bir post olarak paylaştığım his yüklemeleri var. Theta Healing yöntemiyle yaptım bu his yüklemeleri. Özellikle bu çarşambaya özel his yüklemelerinin altında yorumlarda evet yazdığınız takdirde orada yazan his yüklemeleri size de yüklenmiş olacaktır. Kendinize çok iyi bakın ve yarın akşam yeniden görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın.